Selamünaleyküm arkadaşlar. Heh. Gel bakayım buraya. Hayvan ol hayvan gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Arkadaşlar e, şimdi biliyorsunuz e, bir çık buradan sen Paris, sen çık buradan. Dur gel buraya. Gel buraya şimdi. Arkadaşlar şimdi e, biliyorsunuz dün haberlere çıktı. Köpeklere şiddet middet muhabbetini biliyorsunuz. Şimdi belki bunları da şiddet e, olarak yayınlayacaklar. E, ben şimdi bir e, açıklama yapayım arkadaşlar. Bizi tanıyan tanımayan insanlara. Dur oğlum. Şimdi Dur oğlum. Ya bunu yerine koyayım böyle şey. Ben şunu göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu köpeklere şiddet nasıl yapabilirsiniz Allah aşkına ya? Sizi yani buna inanıyor musunuz ya? Yani köpeklerle köpeklerle bu kadar iç içe olan bir insan, bu kadar seven bir insan şiddeti sadece o on saniyelik on beş saniyelik görüntülerle mi e, köpeklere şiddet olduğuna karar veriyorsunuz? Bir de bu köpeklere yani dur oğlum. Dur oğlum. Yani burada şunu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Köpeklerin gücünün e, farkında olmayan insanlar var sanırım, tamam mı? Yani bu köpekleri böyle vurmakla şiddet olmaz bu ya. Allah aşkına ya. Yani bilmiyorum. Siz, e, siz belki köpeği böyle seversiniz, tamam mı? Ben de böyle severim ya. Ben dur. Yani bu köpeği sevdiğim anları bile şiddet olarak göstermişler. Yok köpeğe tekme vuruyor, yok bilmem ne. Televizyonda e, yansıyan görüntüleri gördünüz. Yani köpeğe ayağımı salladığım anda bile köpek kafasını böyle bile yapmıyor yani. Bunu özellikle çok izah etmiştim ama yine bu televizyonda çıkan haber için tekrardan bunu izah ediyorum. Zaten arkadaşlar şimdi aslında yürüyüşten geliyorum şimdi. Şimdi Baron'la Reyna'yı da getireceğim. Şimdi bunu içeri koyalım. Ee, onlardan sonra dur dur gitme. Şimdi gidecek oraya. Dur oğlum. Ee, onlardan dur oğlum. Onlardan sonra şey yapacağım. Videoya ofiste devam edeceğim. Aslında söylemek istediğim önemli şeyler var arkadaşlar. Ee, videonun devamı ofiste olacak. Ee, narkoz harbi. Harbi narkoz diye. Hadi bunu ofise getireyim dur. Şeye getireyim bunu dur. Narkoz. Bunu şeye getirelim. Kafesine getirelim bunu. Gel gel şu kafesine sokayım ondan sonra gel. Buraya, buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Buraya geleceksin. Gel buraya. Buraya gel. Buraya gel. Narkoz buraya gel. Buraya gel. Narkoz buraya gel. Narkoz buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Bak Allah'ım ya bak bak. İşte buraya. Buraya gel. İçeri gel. Buraya gel. Gel. Tut, onu tutsana bir yavaş yavaş. Sev onu, sev onu. Gel bakayım. Yeter sana. Daha bayır gezdin. Daha bayır gezdin, yeter sana. Evet.
Arkadaşlar bunları da gezdireyim. Dediğim gibi videonun devamını ofiste devam edeceğim. Çünkü üzerine dokunacağım yerler var. Yani bu medya ile alakalı. Al Capone da çıkar. Al Capone da gelsin peşinden. Al Capone aslında benimle beraber de erken döndü. Şu köpekleri biraz daha dolaştırayım. Çünkü zaman ayıramıyoruz. İnanın zaman ayıramıyoruz. Buranın temizliği bilmem neyi işte bu konular falan. Ee, videonun devamında ofiste size gerekli açıklamalar yapacağım. Sadece sus Bella. Bella kızan da onu çıkarmıyorum. Hadi bakayım oğlum. Yavaş oğlum, yavaş oğlum. Hayvana bak hayvan. Ee, hadi Leyla nereye? Hadi bu tarafa.